Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Geldik tavuklarımızın yanına. Evet. Yavrumuz maşallah erkekleşiyor, güzelleşiyor. Şunun güzelliğine bak. Sülün gibi maşallah. Evet. Tüyünü de giyecek inşallah. Hepsini çıkardık. Dün çok güzel bir yağmur yağdı. Bugün de güneşli bir hava var. Hayvanlarımız hem güzel güzel otlarını yiyor. Toparlıyorlar. Evet, bunlar da yine yanıma geldi bu fıstık. Maşallah sana. Bu da onun kardeşi. Evet. Vay vay vay. Evet. Hinto. Evet. Güzel oğlum, maşallah sana. Çok güzelsin. Evet. Yakında öter arkadaşlar. Ötmeye başladı. Çünkü tavuklardan kaçıyordu. Şimdi bugün kaçmadı arkadaşlar. Hatta şöyle bir 3 dakika, 3-4 dakika kadar Arap tavuğumuzla birbirine girdiler. Ayırdım tabi. Çünkü daha bunun kasları bulamaç gibi çok yumuşaktır. Heder olmasın, tüyleri falan kanadı kırılmasın diye ayırdım hemen. Güzelce geziyorlar. Değil mi? Adam abi, aynısı olacak sanki ya bu. Birbirinin aynısı olacak, şunların güzelliğine bak. Of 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 maşallah. Evet ya, sen bugün çok yakışıklısın maşallah ya. Seni çekmek istiyorum bol bol. Evet. Diğer hayvanlarımızın yanına da gidelim. Bunları biraz çektik. Değil mi? Birazdan yumurtalarını vereceğim onların yumurtalarını. Hadi bakalım. Seneye çok güzel horozlar geliyor arkadan. Evet. Hadi bakalım, Şam'ımızın da kuyrukları iyice toparlamaya başladı. Şu oğlum da evet. Gel oğlum gel, güzel boylandın ha. Güzel boylandın. Evet, sana çok güzelsin. Onlar da orada ekmek kırığı yiyorlar. Şam'ımız da burada banyosunu yapıyor. Çok güzel. Tabii her yer şu an nemli. Toprak görüyorsunuz kıpkırmızı. O da güzelce toprak banyosunu yapıyor. Yanında da kızı var. Kara kız. Evet. Vay vay. Siz hiç canımdan ayrılmıyorsunuz ha bak. Hala yumurta istiyorsunuz. Var. Var tabii, vereceğim.
Vereceğim. Heh, çok güzel. Sen de banyonu yap. Yap yap yap. Şu toprak banyosu arkadaşlar tavuk için, yani kanatlılar için bulunmaz bir şey. Yani daha yeni bir abimizin evinden geliyorum. Damda besliyor arkadaşlar. Dolayısıyla beton her yer. Hayvanlar gelişmemiş. Yani keyifli değiller. Çok fazla şeyler arkadaşlar, zayıf kalmışlar. Ama burada arkadaşlar görüyorsunuz. Yani hayvanlar toprakta eşeleniyor, içinden çıkan kurtları yiyor. Ne bileyim karınca falan yiyorlar, yeşillik yiyorlar. Keyifleri yerinde arkadaşlar. Gerçekten Allah herkese nasip etsin. Küçücük de olsa böyle hayvanseverlerin evinde bir yerde toprak bir alan olmalı. Ne bileyim bir iki ağaçlı bir alan olmalı. O zaman arkadaşlar görüyorsunuz bak, pırıl pırıl tüyleri nasıl parlıyor arkadaşlar. Şöyle biraz yaklaştırayım ben onu. Yani şu tüylerin güzelliğine bak. Işıl ışıl. Tartsam şimdi belki 6 kilo falan gelir arkadaşlar bu şama horoz. Tavukların hepsini görüyorsunuz arkadaşlar. Civcivlerin hepsinin tüyleri çok güzel. Yani biraz önceki abimizde hayvanlar kel kalmış. Benim aynı şu şeyler gibi. Yazın ortasında çıkan civcivlerim var ya arkadaşlar. Onlar gibi kalmışlar. Toprak çok önemli abi, çok önemli. Yani şunun güzelliğine bak. Gözün güzelliği, suratın güzelliğine bak maşallah. Evet, hemen biraz küçültelim. Şu of of of, çok güzel boylu bir horoz olacak sanırım ya. Değil mi? Seni gidi gidi. Evet. Gel bakalım, gel gel, etrafımda dolanma ya. Gel şöyle seni bir çekeyim ya. Şu güzelliğe bak. Çok güzel kırmızı bir horoz olacak inşallah. Evet arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Malatya'dan getirdiğim iki tane küçük tavuk civcivlerim. Bakın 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 bak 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 maşallah. Şunların güzelliğine bak ya. Şunlara bak, ikisi de 10 numara oldu, 10 numara. Ya. Maşallah bunlara. Gel bakalım, gel gel gel. Gel kara kız gel. Şu boya, şu posa bak. Artık yumurtaya gelmeye başladılar arkadaşlar. Yani damızlık horozumuzu bunların üstüne koyunca inşallah güzel güzel yavrular almayı planlıyoruz tabi. Evet, bir tilki miydi, tavşan mıydı o? Tavşan arkadaşlar, Allah. Vallahi tavşan gördüm. <laughs> Evet gitti. Daha ileride gitti. Ne kovalıyor bilmiyorum onu ama çok güzel koştu.
Tabi doğanın ortasındayız. Tavşanı oluyor, tilkisi oluyor. Evet. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Yine mi? Bak bak, yumurtayı verdim, kursak doldu. Yine istiyorsun. Tabi havalar soğuyunca hayvanlar biraz büzüşmeye başladılar. Niye? Tüylerini tam olarak giymediler. Biraz şu ekmek yiyenlere gidelim. Evet. Evet arkadaşlar. Biraz ara verelim. Telefon geldi. Evet. Gel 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 gel. Yumurta savaşımız yine başladı. Ye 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 ye. Oo. Ve saldırıya geçtiler. Bitti bile. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bak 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 bak. Bak elimdekileri ye. Ye. Ye ye ye. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzelsiniz be. Yavrucuklar. Evet yavrum benim. Gel elimdekini yer misin, şuradakini? Dövüşmeyin. Dövüşmeyin, dur. Bir tane daha var, gel. Onu da hepinize vereceğim. Dur kızım dur. Evet, kabuğuyla arkadaşlar bu şekilde bitti. İşte bu savaş. Evet evet evet. Arkadaşlar şu siyahı bilmiyorum demiştim her seferinde videolarda. Sanırım horoz oluyor arkadaşlar. Horoz, evet. Horoza dönüyor. Çok güzel. Hayır hayır ya. Hayır hayır hayır. Tabi annelik içgüdüsü. Yavrularım yesin istiyor. Diğerleri de yanaşınca dayağı yiyor. <laughs> Tabi Şam olaya el atmaya geldi. Hı. Yiyin bakalım. Ya sen nasıl güzel bir tavuksun öyle ya. <clears throat> Bak bak altımdan geçiyor. <laughs> Şu da horoz. Şu. O da horoz. Şunu da bence horoz. Asıl horoz şu da bir şeyler olmuş buna, bilmiyorum. Hadi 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 hadi. Sen ne oldu? Göz mü değdi sana? Ne oldu? Dik dur. Üşüyor musun? Hı. Hadi be. Evet bak sadece küçük kabuklar kaldı. Evet. Bak minicik kabuklar kaldı arkadaşlar. Kabuklarıyla vereceksin yumurtayı. Kabuğu da kireç vazifesi görüyor. Tavuklara da çok faydası var arkadaşlar. Diyelim.
Evet, siz de kırıntıları yiyin bakalım. Heh. Ye oğlum ye. Ye şamam ye. Ha, o küçük şey. Ha, sen kocaman oldun. Geç de civcivler yesin. Hadi. Hadi sen ye. Heh. Evet ye bakalım. Hadi oğlum sen de git git git. Ha, o küçük parçacıkları yiyin bakalım. Evet arkadaşlar, normalde kayıt almayı bitirmiştim ama yine de dayanamadım. Bir çekeyim dedim. Çünkü yumurta yerken hepsi bir araya geliyor. Çok güzel oluyor. <laughs> Hadi Allah'a emanet olun. Erkeğe bak. Ay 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 ay. Bak bak bak, yeni gelene dayılanıyor. Bak bak. Duruşa bak ya. Bak. Allah. <laughs>